Merhabalar sevgili Akrep Burcu, umarım iyisinizdir. 9 Aralık haftasından sesleniyorum size. Hoş geldiniz. Evet, şu an videosunu açan arkadaşım, ilk kez gelen arkadaşım, benimle ilk kez karşılaşan arkadaşım. Eğer ruhuna dokunursam, bu videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak, bu enerjiyi kabul ettim yorumunu yazarak ve sevdiklerine videolarımı paylaşarak destek olabilirsin kanalıma. Dilerseniz bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz Akrep Burcu. Evet, hazırsanız eğer, niyet ettiyseniz sizin için niyetlenip kapattığım bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Evet, dileğiniz dileğim olsun. Niyet her şeydir. Sevgili Akrep Burcu. Evet, sizlere de göstereyim falınızı. Bir dil çıkmış ama. Çok fazla konuşan birisi var. Çok fazla dedikodu yapan birisi var. Ve bu kişi susacak artık. Susmak zorunda kalacak. Çünkü uzak bir yerden gelen bir haber var size. Uzak bir şehirden ya da uzak bir ülkeden gelen uzun bir yol, ince bir yol. Bu haber herkesi şaşırtacak, herkesi kıskandıracaksın sevgili Akrep Burcu. O konuşanlar susacaklar. Sizi böyle eleştiren kişiler kimlerse dedikodunu herkes susacak. Çünkü çok güzel bir haber alacaksınız. Bu haber bu gideceğiniz yerle alakalı. Bir yerden bir yere mi yerleşmeyi düşünüyorsunuz? O yerleşme kararını alacaksınız. Gidip gitmeme konusunda biraz tereddüt içerisindesin ama o yere yerleşme kararın kesin veriyorsun. Çünkü çevrendekiler seni çok rahatsız ediyor artık. Artık o sesleri duymak istemiyorsun. O kişileri görmek istemiyorsun. Rahatsızlık ve zarar veren insanlar var çevrende. Uzaklaşıyorsun artık. Yani düşmanların nereden geleceğini seziyorsun artık sevgili Akrep Burcu. Biraz ruh halinde karamsarlık olsa da ama kimlerin düşmanın, kimlerin senin dost olduğunu ve geleceği de sezdiğin bir hafta. Böyle bir iş yerinde bir tartışma yaşanabilir. Böyle bir çekişme var. Canınızı sıkmayın, geçecek. Şu an çalıştığınız arkadaşlarınız ya da patronunuz ya da işverenseniz ortağınız Bir şeyleri gizliyorlar sizden. Ya sizin yaptığınız görev daha fazla bir sorumluluk yüklenmiş ya da daha az bir para alıyorsunuz çok çalışmanıza rağmen. Eğer bir işverenseniz ortağınızın aslında para ile kaçırdığını ya da sizi kandırdığını öğrendiğiniz bir hafta olacak. Bu yüzden bir tartışma yaşanabilir. Ya biraz daha bekleyin Akrep Burcu, işlerinizin düzelmesi için sabırlı olun ama bu iş yerinde ya da kapatmayı ya da bu iş yerinden ayrılmayı şu an için düşünmeyin. Şu an yaşanan bir aksilik var bu iş yerinde. Kötü enerjiler var, negatif enerjiler var. Nazara da çok geliyorsun sevgili Akrep Burcu. Ama size bu kötü enerjiyi gönderen ya da nazar eden kişiler hepsi net bir şekilde etrafınızda. Etrafınızda kafanızı çevirseniz göreceksiniz aslında. Geçmişe çok dalıp dalıp gidiyorsun. Ne canını sıktı ya da geçmişte yaşanan neydi unutamadığın? O konu, o olay tekrar zihninde canlanıyor. Ama bu sefer o canlanan olay neyse seni üzen olayı tamamen bitireceksin. Tekrar bir daha zihninde olmayacak. Gündeme gelmeyecek. Bir mahkemeden de para alacaksın. Para geliyor. Bir dava hızlı bir şekilde sonuçlanacak. <laughs> Sen bile şaşıracaksın aslında. Bu dava nasıl sonuçlandı diyeceksin. Beklemiyorsun aslında. Bu parayı almayı bile beklemiyorsun şu anda. Alamadığınız bir para varsa onu da alacaksınız. Güç bela da olsa alacaksınız bu parayı. Artık para sizin elinizde. Kimle olmak istiyorsun? Ona gidiyorsun. Bu yol senin yolun. Kararını veriyorsun. Şu an yanındaki kişiyi terk ediyorsun sevgili Akrep Burcu. Olmak istediğin o kişi için yola çıkıyorsun. Yönünü başka bir yöne dönüyorsun çünkü artık. Başka bir yön. Elindeki pusula başka bir yönü gösteriyor.
Yani burada evladınız, iki tane evladınız mı var sevgili Akrep Burcu? Ya da torununuz mu var? Onlarla ilgili bazı haberler canınızı sıkabilir. Özellikle ikinci evladınız. İlk değil de ikinci evladınızla ilgili gelen haberleri lütfen sorgulayın. Çünkü tamamen dedikodu. Tamamen böyle iftira, yalan. Neyi kontrol edemiyorsun? Neler senin kontrolün dışında gerçekleşiyor? O seni çok sinirlendiriyor. Kontrol etmekte güçlük çektiğin konu neyse onu çözeceksin bu hafta. Tamamen kontrol altına giriyor. Yani ailenin bütçesini mi kontrol edemiyorsun? Şu anda para giriş çıkışlarını mı kontrol, onu kontrol edeceksin. Her şey aslında senin elinde olacak. Kasa senin elinde olacak sevgili Akrep Burcu. Bir anlaşmayı da bozacaksın bu hafta. Size o para kaybettiren kişiyle bir anlaşma yapmışsınız. O anlaşmayı da artık feshediyorsunuz. Abiniz ya da ablanız. Yani bu abinizin ya da ablanızın maddi konularla ilgili bazı sorunları var ya da eşiyle ilgili sorunları var aile içerisinde. Onun haberini alıyorsunuz. Ailenize yakın birisi. Yalnız mısınız sevgili Akrep? Ama bu kişi ailenizi tanıyor. Daha önce bu kişi ya arkadaşınızmış ya da bir kısa süren bir ilişkiniz olmuş. Ailenize daha öncesinde tanışmış, evinize gelip gitmiş bir insan. Bu kişi tekrar hayatınıza girebilir eğer siz isterseniz. Geçmişe dediğim gibi dalıp dalıp gidiyorsunuz çünkü. Şu an bir ilişkiniz varsa da ailenize tanıştırmak kararı alacaksınız. Çünkü aile toplanmış. Yani sizin ilişkinize evet diyor, onay veriyor hayatınızda kişiyle evlenmenize. Pasta çıkmış bakın, bir kutlama yapacaksınız çünkü aile içerisinde.
Burada bir kararsızlık var. Karar veremediğiniz bir kişi var. V harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişiyle ilgili bir karar vereceksin sevgili Akrep Burcu. Çünkü onunla ilgili bir belirsizlik yaşıyorsun şu anda. Aklın net değil. Yoruma kapatmışsın kendini. Yoruma tamamen kapalısın. Hiçbir ses ya da mesaj ya da yazı görmek istemiyorsun. Bir de burada üvey bir evladınız mı var? Ya da hayatınızda kişinin bir üvey evladı olabilir. Bunu öğrenebilirsin sevgili Akrep Burcu. Size yalan söyleyen bir hanımefendi ya da beyefendi var. Onun bir evladı var çünkü. Sürpriz bir şekilde öğreniyorsunuz. Bir eş değişikliği gerçekleşiyor. Ya bu ikinci evliliğiniz olacak. Böyle ikinci bir evlilik. Tekrar bu kararı alabilirsin. Ya da bu kararı almanızı sağlayacak bir kişi karşınıza çıkacak. Yani bu babanızın ailesinden, babanızın erkek kardeşi bu kişi. Amcanız. Ya da bir hanımefendi var, halanız. Yani bu iki kişi sizinle görüşmek istiyor sevgili Akrep Burcu. Özellikle bir mirasla ilgili bir meseleyle ilgili bir görüşme yapmak istiyorlar. Ama süreç çok fazla uzayacak. Bir mal paylaşımıyla ilgili geçmiş konular bu hafta çok fazla konuşulabilir. Bazı aksilikler yaşanabilir. Ama ortaklarınızı iyi seçin. Bu hafta kiminle ortak olacağınızı seçimini iyi yapın. Para kaybetmemek için, yanılmamak için.
Evet sevgili Akrep Burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için değerli dostum, değerli arkadaşım. Beğendiniz mi yorumumu? Teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun. Sadece sorunuza odaklanın lütfen. Sadece sorunuzu düşünün. Bağışlayın kendinizi. Affedin. Önce kendinizi affedin. Sonra da o affedemediğiniz kişiyi affedin. Tamam, haksızlıklara uğramışsınız. Belki de merhamet etmek istemiyorsunuz o kişiye ama yüklerinizden kurtulmanız için, iyileşmeniz için affetmeniz gerekiyor. Pişman olan birisi var. Hata yapmış bu insan. Bu durumlara gelmenizde o kişinin çok büyük etkileri var. Ama artık hayatınızı dengeliyorsunuz. Dengede yaşayacaksınız. Neyin iyi, neyin eksik olduğunu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu artık çok iyi biliyorsunuz. Ve artık her şeyi anlatacaksınız. Konuşacaksınız. Zamanı gelmiş. Paylaşma zamanı gelmiş. Çünkü bu yükü daha fazla taşımak istemeyeceksiniz. Belki de şu an aşkınızı itiraf edeceksiniz. O kişi de sizi geri çevirmeyecek. Evet sevgili Akrep Burcu, teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın videolarımı. Haftaya görüşmek üzere o zaman. Sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok ama çok iyi bakın.